Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugünkü üç tane buluşum gamer yani oyuncu kardeşlerimi ilgilendiriyor ki yanımda da YouTube'da oyun delisi kanalı olan Tamer Yeşildağ var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gamer denince akla ilk gelen isimlerden sevgili Tamer. İlk buluşum araba yarışı oyunu oynayan kişileri ilgilendiriyor. Biliyorsunuz iki kişi araba oynadığınız zaman, araba yarışı oynadığınız zaman ekran ikiye bölünüyor. Oyun oynuyorsunuz, yahu bir anda konsantrasyon dağılıyor. Alta mı bakayım, üste mi bakayım? O ne yaptı, bu ne etti derken adam gelmiş götürmüş, yarışı kazanmış gitmiş. Dedim ki İskender sen öyle bir şey yap ki yarışmayı yanındaki adama kaybetme. Hemen gösteriyorum nasıl bir buluş buldum. Hemen göstereyim. Evet, şöyle elimde bir karton, bir tane de hamur yapıştırıcı arkadaşlar. Siz sakız da kullanabilirsiniz bunun için. Bir de burada tripodum var. Bunun için de başka bir sopaydı, süpürgeydi. Siz de onu kullanabilirsiniz. Şimdi ne yapıyorum? Ben güzelce bir şekilde bu hamurun bu ucuna tutturuyorum. Buraya da arkadaşlar gördüğünüz gibi tripodun ayağını oturtturdum. Güzel bir şekilde ekran bölünmüş oldu. Evet, gördüğünüz gibi ben üst tarafta yarışacağım. Tamer kardeşim de aşağıda olacak. Yarış başlıyor. Arabam siyah beyaz, gayet de güzel bir renk. Seninki ne renk? Gördüğünüz gibi kendi yarışıma odaklanmış bir şekilde gidiyorum. Aşağıda Tamer ne yapıyor, ne ediyor hiç umurumda değil derken geldi geçti beni güzel kardeşim. Hop! Nal topluyoruz şu an. Hiçbir şekilde karıştırmadan gayet güzel bir şekilde oyunumuzu oynuyoruz. Memnun oldun mu Tamer'cim?
Gayet güzel oldu hocam.
Eyvallah güzel kardeşim. Gamer'ın oyununu da oyunu da aldık.
Ben İskender Sivrizeka.
Ve sıra geldi ikinci buluşuma. İkinci buluşum futbol maçı yapmayı seven gamer kardeşlerimi ilgilendiriyor. Normal gerçek maçlarda taraftarlar özellikle karşı takımın dikkatini bozmak için düdük çalmaydı, korna çalmaydı, bağırmaydı, çağırmaydı, bunların hepsini yapıyorlar. Ben de bunu PlayStation'da oynarken uygulayacağım inşallah Tamer'e diyelim. Tamer'le şimdi oynuyoruz oyun. Başladık. Her zaman yanında taşıdığım düdüğü ağzıma koyuyorum. Bu şekilde karşı taraftaki oyuncunun dikkatini dağıtıyorum arkadaşlar. Diyelim, devam edelim.
Golü kaçırdım zaten ya.
Ya kaçırdım tabii <laughs> düdük sayesinde. Diğer taraftan her zaman yanımda bulunan kornamı alıyorum. Vuruşu yapacağım. Bakıyorum şöyle hafiften. Vuruşu yaptım. Baktım bana çökecek. Kardeşim sen ne yaptın ne ettin derken dağıldı. Ağzı yüzü gitti. Arkadaşlar siz de fiziksel müdahalede bulunmadan bu şekilde karşı tarafın konsantrasyonunu bozabilirsiniz.
Ben İskender Sivrizeka.
Ve sıra geldi üçüncü ve son buluşuma. Son buluşum uyuyana kadar oyun oynamak isteyen kardeşlerimizi ilgilendiriyor. Geçtin, laptopunu açtın, oyun oynamaya başladın. E yemeğini yedin, geldin yine oyun oynuyorsun. Yahu insanın canı bir de yatarak oyun oynamak istiyor. Uykusu da gelmiş hafiften ve sevgili kardeşim İskender Hocan bununla ilgili sana buluşunu hemen gösteriyor. Şöyle aldım laptopumu önüme. Şuradan oyunumu da ayarladım. Olay nerede? Hemen size onu göstereyim. Olayım yine Faraş'ta. Biliyorsunuz Faraş'la güzel ipuçlarım vardı. Şimdi bu buluşumda yine Faraş'la ilgili arkadaşlar. Şöyle yatıyorum. Hemen göstereyim. Faraş'ın şu kısmını laptopumun şuraya dayadım. Şöyle. Şöyle dayadım ki laptopum düşmesin, rahatça oyun oynayabileyim. Faraş'ın altı bilgisayarıma destek oluyor. Böylece daha rahat oyun oynayabiliyorum. İsterseniz Faraş'ın iç kısmını da arkadaşlar buraya fındık, fıstık, ne bileyim çerez, cips koyup hem oynarken buradan da yemek yiyebilirsiniz.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün sizlere birbirinden güzel üç tane buluş gösterdim. Umarım üçü de işinize yarar sevgili kardeşlerim. Bu arada şuraya da tıklayarak bizimkiler sushi'nin üzerine kuru fasulye dökmüşler. Oha diyorum, mutfakta da çok güzel video olmuş. İzleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.